Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Gördüğünüz gibi GTA San Andreas'ı takılmacaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Niye böyle bir ev içindeyim diye sorarsanız ya da sormazsınız, bu evi görmüştünüz siz. Görmüş müydünüz? Hiç hatırlamıyorum. Görmediyseniz de burası benim yeni aldığım evim. Bir sürü odası var. Bir sürü bir sürü. Yine yatak odası. Yatak odasında başka bir şey yok. Ve yine yatak odası. Ve burası da banyo. Öyle. Burası da banyo. Ama banyo şekil önden çekil yani. Öyle bir yapmışlar ki banyoyu. Oh, birazcık da tuvaletimizi. Aa, havada uçuyoruz. Bir şey fark ettim. Havada uçuyoruz. Fail. Havada uçmak. Bölümün adı kesinlikle bu olacak. Yey, havada uçuyorum. Salonu dana kadar acayip fazla. Acayip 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 fazla. Burada da 4 tane dolap var. Hatta 6 tane dolap var. Pardon, 5. Şuradan 2 2. Evet, 5. Şurada televizyon. Telefon bile var. Alo. Ryder mı? Sweet. Ne yapıyorsun gide? Seni kurtarayım mı? Kız arkadaşınla yine bir şey mi oldu? Hadi bay falan filan. <laughs> Öyle işlermişler. Bu bölümde görev yapacağız. Çok yoğun istek üzerine görev yapacağız ve garajımda tank var. Ama binemiyorum. Garajımda tank var ama binemiyorum. Neden? Neden? Garajımı lanetledim bildiğin ya. Hemen kendimize güzel arabamızı çağıralım. Bizim güzel yarış arabamız. Şu tank da lanetledi benim bildiğim garajımı ya. Bir soktum çıkartamıyorum oradan. Hadi bastırıyoruz. Yay. Woo.
Çok iyi bastırdık ya. Hayır. Pasa. Soya. Ben bu arabayı yaşatırım. R. E, so, yam. E, so, yam. Arabayı birkaç kere soyam yazdım, araba patlamadı. Patlamıyor demiştim. Patladı. Neyse ben Cezar Vilpato'nun görevine gelince videoyu tekrar başlatacağım. Video çok durmasın diye böyle gidelim dedim. Daha eğlenceli oluyor. Arabaya uçarak gidiyorum. Cidden arabayı uçak gibi kullanmak çok zevkli. Ama birazcık durdurması sorun. Böyle durdururlarmış. Neyse. Hayır. Tamam, uçmaya devam. Hı. Oha. Buraya ben çıkamam hayatta. Yey. Arabayı nereye park ettik? Arabayı tekrar uçurabilirsem çok güzel olacak. Araba uç. Ya. Ne gıcık bir şeydir bu ya. Ne ya, ben Cezar'a gidince geliyorum. Evet, geldim. Arabışımla birlikte. Bizim kız arkadaşımız falan. Hey CJ, ne oluyor adamım? Hemen geçiyorum. Hiç uğraşamam çünkü. Ama şunu kapatmam lazım. Yoksa araba uçmaya devam eder. Araba da çok jinx ha. Döndür döndür. Bildiğim kadarıyla tek elle sürülen her araba bu yarışta oluyor. Bildiğim kadarıyla yani. Çünkü bana şimdilik öyle oldu. Tek elle sürdüğüm, şu direksiyonu tek elle yönlendirdiğim, CJ'nin tek elle yönlendirdiği arabalarda hep bu yarışta kabul etti. Diğerlerine kabul etmeyi, bir keresinde Infernus'la katılmaya denemiştim. Kabul etmedi. Araba çok mu yavaş, bana mı öyle geliyor?
Evet. Ne desem? Hangisi yapalım? Ha, Alonso. Alonso bastırarak öne geçiyor. Alonso Kawasaki Himhimi geçerek büyük bir performans geliyor. Oo, Alonso'dan bir kaza, arkasında Himhimi Kawasaki büyük bir hızla Alonso'yu yakalamaya çalışıyor. Alonso. Alonso'dan güzel bir viraj dönüşü. Alonso'nun arabası hiç kaymıyor. Evet. Alonso diğer yarış liginde de birinci olmuştu. Alonso keskin bir viraja yaklaşıyor. Oo, Alonso'dan muhteşem bir drift. Alonso hızını kesiyor. Arkadan Kawasaki için büyük bir şans. Ama Kawasaki yakalayamıyor Alonso. Alonso muhteşem bir şekilde devam ediyor. Alonso. Arkada Kawasaki. Alonso bu yarışın birincisi şimdiden belli oldu. Üst üste virajlar, Alonso onları hiç takmadan geçiyor ve Alonso. Alonso bitişe doğru yaklaşıyor Alonso. Arkasından Kawasaki. Him çok hızlı gidiyor. Arkada büyük bir kaza oldu, evet. Alonso bu ligin de şampiyonu oldu. Alonso. Alonso bu ligin de şampiyonu olarak muhteşemliğini yine öne sürüyor. Alonso. Patla. Bir fikrim var, gel. Tamam, patlayışa hazır olun beyler. Oha, ezecek beni. Oha, patlamadı. Oha, patlamıyor. Polisin motorunu çaldım gidiyor.
Uçuyor. Yeah! Evet, devam ediyoruz. Muhteşem polis kaçmalarıyla birlikte. Daha görev yapamayacağım çünkü görevler çok uzun sürüyor. Siz görev istediniz. Alın size görev. Yani görev.